Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Caillou var. Caillou bildiğiniz gibi küçükken hepinizin sevdiği, hatta bazınızın sevmediği bir çizgi film. Bebeklerin izlediği bir çizgi film. Biliyorsunuz Caillou'da Gilbert falan var. Kedisi olması lazım. Ben izlemediğim için pek fazla. Peki konumuza gelecek olursak, şimdi Caillou resmini açtım ama neden? Onu söyleyeceğim. Caillou'da belki birçoğunuzun bilmediği küçük bir nokta var. Orasını söyleyeceğim. Anlatacağım yani. Evet, bir dakika. Şuraya basacağız. Bir dakika oluyor. Evet, oldu. Peki bu önemli nokta neresi? Ondan bahsedeceğim. Hepinizin aklında bu soru geçer. Ya da hepinizin değil. Birkaçınız. Benim geçiyordu. Caillou'nun saçları neden yok? Neden yani? Caillou'nun saçları neden yok? Bu arada LOL videolarımız gelecek. Haberiniz olsun. Şimdi Caillou'nun saçları neden yok? Caillou bebekken olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Caillou bir zaman kanser hastalığına yakalanmıştır. Yani kanser hastalığı biliyorsunuz geçici olmayan bir hastalık. Aynı renk körlüğü gibi. Caillou bir kanser hastalığına uğramıştır ve Caillou kanser olduğunu bilmiyor. Yani kanser olan hastalar biliyorsunuz birkaç ay sonra ya da birkaç sene sonra, onu ben bilmiyorum, ölüyor ya. Caillou da kanser hastalığına yakalanmıştır. Peki ailesi Caillou'ya neden yani? Neden bu kadar eğlenceli? Neden yani bu kadar eğlenceli şeyler? Neden hep onun üstüne düşüyorlar? Caillou öleceğini bilmediği için yani Caillou ölene kadar ona iyi bir zaman yaşatmaya çalışıyorlar. Bu yüzden de Caillou'nun çizgi filmlerde değişik değişik şeyler görüyorsunuz. Bunun nedeni bu. Başka bir şey yok. Yani Ailedeki bütün herkesin saçı var da neden Caillou'nun yok? Onu da öğrenmiş oldunuz. Yani Caillou bir kanser hastalığına yakalandı falan. Anlattım onu, bir daha anlatayım. Kanser hastalığına yakalandı. Öleceğini bilmediği için şey oluyor. Öleceğini bilmediği için ölmeyeceğim. Yani öleceğini bilmediği için öyle yaşıyor. Ailesi de Caillou'nun kanser hastalığına yakalanıp öleceğini bildiği için de ona güzel zamanlar yaşatmaya çalışıyor. Bu yani arkadaşlar. Neyse. Videonun sonuna gelelim. Kısa video oldu ama olsun. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.